Selam bütün insanlığa. Şimdi biz yıllardır mücadele veriyoruz, çalışıyoruz. İnsanların en ufak sıkıntısından en büyük derdine, sıkıntısına kadar bir derman olabilme hesabındayız. Bu gördüğünüz ürünler böyle. Bugünlerde çok dünyaya kasıp kavuran meşhur olmuş en ağır hastalık. Bunun ilacı elimizde var. Her mikrobu temizlediği için o ismi bu ismi hiç fark etmez. Nasibi olanlara gönderiler yapıyoruz. Böyle ilaç çeşitlerimizden bu ürünümüzde adı en tehlikeli, ilacının olmadığını söylenen kanser. Ama baronların ekmeğine taş koyulduğu için medyaya çıkmayı, meşhur olmayı istemiyoruz, düşünmüyoruz. Nasibi olanlara, takipçilerimize gönderileri yapıyoruz. Her biri ayrı bir şifacı olan bu ürünlerimizi sizlerin de nasiplenmesini isteriz, temenni ederiz. Böylece gördüğünüz gibi işimiz bir canın daha az acı çekmesini ve insanların mutlu yaşamasını hesap ederek mücadelemize devam ediyoruz. Kimse acı çekmeye mecbur değildir. Derdini arayan dermanı bulur. Buradan takipçilerimden ricam, her insanda bu imkan yoktur, teknoloji. Çevrenizdeki insanlara bilgi vermenizi rica ediyorum. Böylece paylaştıkça çoğalan bilgi ve faydaları herkesin de nasiplenmesini isterim. Sıkıntısı olanlara acil şifalar. Geçmiş olsunlar. Tekrar herkese hayırlı günler diliyorum.